Evet arkadaşlar, İlknur'la Ahsen hala uyuyor. Şimdi onları uyandırmaya geldik. Ahsen burada uyuyor. İlknur da burada. İlknur. İlknur hadi kalk. Bak Ahsen kalkıyor. Ahsen hadi kalk bebeğim. Ah Ahsen hemencik uyandı. İlknur hadi kalk sen de. Kalk. Biz nereye geldik İlknur?
Ayvalık.
Nereye geldik Ahsen?
Erkek.
Evet.
Sabah sabah nasıl bu kadar enerjiksin ya?
Biz Ayvalık'a geldik. Hadi gelin. Ahsen.
Bakın arkadaşlar, bu oyunu biz almadık. Onlar buraya koymuşlar.
Evet. Sonra oynayacağız, deneyeceğiz. Maysa ile bulutulmuş.
Anne, küçük bir ev turu yapalım mı?
Hadi yapalım. Biz şimdi Ayvalık'ta bu evi tuttuk. Bu evde kalacağız.
Bir dakika durun.
Birkaç gün.
Ben ne getirdim annemden gizli bakın. <laughs>
Çok merak ediyorum. İlknur benden kesin de getirdi.
Bu da değilmiş. Tamam.
Ne getirdin kızım? Bu valiz sadece Ahsen İlknur'un eşyalarını doldurduk.
Ay.
Ay anneciğim.
Evet, bunu getirdim.
Sticker getirmiş. De bunları bayağı bir dağıttın İlknur.
Süsleyelim.
Hadi gel. Onlar artık öyle kalsın.
Mr. D'den almıştık.
Evet. Hadi şimdi yataklarınızı toplayın, sonra da ev turu yapalım.
Tamam.
Hadi. Ahsen al.
Valizle süsleyelim arkadaşlar. Ben o içine götürmeye ben yapacağım. Ben düzelteceğim.
Sen düzelteceksin. Beraber yattık ya, ben o yüzden dedim ben de düzelteyim. Hı hı.
Sen kendin açıyorsun çöpla.
Tamam. Ama ben burada yattım. O zaman ben bu gece burada yatmayacağım. Sen kendin tek başına yat, tamam mı?
Ama içini kapatma.
Tamam, ışığı kapatmayacağım. İlknur topladın mı yatağını?
Ben de topladım.
Aa, sen de yatağını topla. Bu Ahsen'in yatağı arkadaşlar. Bu İlknur'un yatağı.
Bak bu da ekstradan.
Evet, bu da Esra'dan.
Bakın bu Barbie benim yatağım.
Evet, Ahsen'in Barbie'li yatağı. Ablasının da büyük bir tane Barbie var. Aslında bunun üstünde pike vardı ama Ahsen pikeyi beğenmedi. Bu çarşafı görünce bayıldı.
Pike değil.
Pikeyi de anneciğim. Çarşafı görünce bayıldı. Biz pikeyi kaldırdık. Ahsen çarşaflı uyudu. Hadi Ahsen gel. Küçük bir ev turu.
Evet.
Nereye gidelim? İlk buraya gidelim mi?
Evet. Babam uyuyor.
Burası oturma odası. Ay baba uykucu baba ya, hala yatıyor. Bir de çizgi film açmış. Baba çizgi film izliyor. Evet arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. <laughs> Baba çizgi film aşkı. Bir de bana söyler ha. Dersen çizgi film izliyorsun. Bak burası İlknur böyle.
Ben şimdi.
Evet, yastıklar da simli simli. Orası da kapı. Kapının önünde böyleymiş. Aa sen gel bak. Direkt oturduğun odadan dışarıya çıkabiliyorsun. Bu evin kaç kapısı var ya? Mutfakta da bir kapı var. Ayrıca girişte de bir kapı var.
Arkadaşlar burada biz hastanede belemeci falan oynadık. Bakın arkadaşlar, orada mavi bir arabamız var ama o gözükmüyor. O araba bizim.
Evet. Hadi Hasan gel. Bebeğim gel, diğer yerleri de gezelim. Hasan terlikleri her zamanki gibi ters giymiş. Evet, benim titiz kızım. İlla toparlayacak, düzeltecek. Başka türlü içeriye girmez. Şu sinekliği de kapatalım.
Koşun koşun.
Sinek girmesin. Hadi gidiyoruz bakalım ne var.
Ben burada bakma. Burası annem ve babamın odası.
Evet, bu tuttuğumuz evde bizim odamız. Şöyle göstereyim.
Ben birazdan üstümü değiştireceğim.
Kızım.
Bakın burada mutfak.
Burası da mutfak.
Mutfak. Bakın dolabımız bomboş mu? Bir şey almadık ya.
Evet, biz hiç alışveriş yapmadık. Dün çok geç saatte geldik. Gece 2'de.
Evet, bir de geldik hatta iki oldu.
Ne biri? 2 geçiyordu. Şöyle dolap bomboş.
Bakın. Evet. Burası da balkonmuş arkadaşlar.
Musluk da, musluk da boş.
Burası balkonmuş.
Burası balkon mu? Ha, ben burası. Ha bak burası dışarıya çıkmıyormuş. İlknur balkona çıkıyormuş.
Gelin.
Hadi gel bebeğim.
Buyurun çapalamış.
Evet, balkon kapalıymış.
Bakın burada da klasik tuvalet var.
Anneciğim orayı göstermeye gerek yok.
Burada da bir şey.
Orayı da göstermeye gerek yok. Hadi gel.
Hadi gelin stickerlarla buraya bunu süsleyelim.
İlk bir buraya valizin eşyalarını toplasaydın İlknur.
Hadi.
Bunları dün biz arabadan inerken çocuklar terliydi, seni değiştirdim. Öylece bıraktım.
Arkadaşlar bakın çok tatlı arkadaşlar bu stickerlar. Ben bunları çok harcadım ama.
Ben açtım adetler biliyor musun?
Evet, Ahsen hasta arkadaşlar, biliyor musunuz? Onun dün gece ateşi vardı biraz. Değil mi Ahsen?
Uyudum.
Evde sonra da açtım düştü.
Hey, evet uyudu, sonra da ateşi düştü. Arkadaşlar biz denize de gideceğiz buradan sahile, kumsala.
Bakın.
Onların hepsini çekeceğiz, videosunu size atacağız.
Sizlerle paylaşacağız.
Evet. Oyuncağa bakalım mı, inceleyelim mi yoksa?
İnceleyelim. Evet.
İlknur sticker ile oynuyor.
Buna valizi süsleme videosu da gelir belki.
Tamam, valizi süsleriz. Hasan kış halinde oyun mu oynamak istiyor? Hasan tavşan oldu.
Zaten sabah sabah çok enerjik arkadaşlar.
Evet, biz yalnız kahvaltı yapmadık. Evde kahvaltı yapacak bir şey de yok.
Evet, o yüzden yemeğe çıkarım.
Evet, o yüzden bence dışarıda yiyelim.
Dolap. Bakın dolap neymiş var.
Babası bizi götürecek misin?
Arkadaşlar ben dün bu evi hiç beğenmedim.
Ha.
Ama bugün bu ev bana güzel geldi.
Bu nasıl oyunmuş böyle? Bu oyunu biliyor musun İlknur? Ben de bilmiyorum.
Bizim okulumuzda da yok.
Vay, içine bozuk paralar da atmışlar. Paraları geri içine koyalım.
Ben tuvalete gidiyorum arkadaşlar.
Tamam, sen git, bize bu oyuna bakalım, oyun nasılmışmış.
Ay düştü.
Bir bakalım bakalım. Kutu içeriği, oyun kuralları.
Bu böyle, bu böylemiş.
İşte oyundur.
Bak böylemiş.
Evet. Taşlar mı dizeceğiz Hasan?
Evet.
Tamam, sen diz. Ben bir bakayım oyun nasıl. Merak ettim. Evet, ben dün akşam inceledim orayı. Dur şimdi ben kutuyu bir okuyayım, geri döneceğim. Arkadaşlar biz baktık da
Biz bu oyunu öğrendik arkadaşlar.
ama taşları eksikti.
Evet.
Taşları eksik olduğu için biz oynamak istemedik. Daha doğrusu İlknur'la Ahsen oynamak istemedi. Büyük ihtimalle bozuk paraları da eksik olan taşların yerine koymuşlardır.
Bakın, bakın.
Değil mi İlknur?
Evet arkadaşlar ama annem aslında izin vermiyor pulların ne kadar az olduğunu göstermeme. Ama ben oyunu yapıyorum. Bir dakika ablam. Sen de diz. Bakın. Bakın şimdi pullardan 2-3 tanesi. Al sen ablam ha.
Yardım ediyor ablası.
Bakın mesela 3 tanesi nerede?
Yok. Kaybetmişler. Onun yerine valiz süslesek.
Evet.
İlknur valiz süslemeyi çok istiyor. İlknur.
Ama ben bunu giyeceğim.
Öyle olmuyor işte Hasan. Hadi İlknur süsle valizini.
Hadi gel Hasan süsleyelim. Arkadaşlar ben hepsini birden kullanıp bitirmek istemiyorum. O yüzden bir tane tane kullanıyorum. Bunu bitirince diğerlerini. Ben bunu istiyorum. Tamam yapıştıralım. Yırtmayalım.
Bakalım neyi yapıştırıyormuşsunuz, ne seçtiniz?
Hangisini istiyorsun? Nereye yapıştırmayayım? Şuraya. Buraya.
Bakayım.
Ay, ablam sen yapıştır. Ben de şu çok hoşuma gidiyor.
Heh, 3 tane çiçek.
Sadece bunu özel günler için saklamıştım. Valizimize koyalım.
Aa, bal mı o?
Abla. Evet.
2 tane bir de.
Anne bunu. Bunu istiyor. Kalbi de koyalım o zaman. Ben seni istiyorum. Ben de şöyle bir düşüneyim.
Bakayım. Aa, sen ters koydun.
Şu çiçekler çok güzelmiş. Bayıldım.
Koy bebek.
Bakın arkadaşlar.
Evet koydu.
Çiçekler çok güzel.
Ha, sen de koy, valize koyunca ben valizden çekiyorum. Heh, İlknur'un çiçeği bu. Ahsen'in kalbi de
Hadi biraz daha ekleyebilirsin ablam.
bu.
Tamam. Hangisini koyuyorsun? Şu bulut çok hoşuma gitti benim. Sen başka istiyor musun ablam? Evet. Ben şunu istiyorum. Anne, anne, anne.
Küçücük.
Anne, anne, anne. Anne, anne, anne. Anne, anne, anne.
İlknur'un bulutu.
Anne, anne, anne.
Ahsen bu ne?
Anne, anne, anne.
Leke mi o?
Anne. Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Sadece.
Aa, ben ekmek koyacağım.
Ha, belki de o yemektir. Koy bakalım.
Korelilerin böyle şey yemekleri var arkadaşlar. Çinlerin de aynı şekilde.
Peki, ekmek.
Bakın arkadaşlar, bunu kullanmayı çok istiyorum. Birincisi. Aa. Aa! İki tane fazla yapıştırmışlar buraya.
Anneciğim o diğerlerinden oraya gelmiştir.
Bunu. Abla. Abla şunu istiyorum.
Kocaman peynir görmüş Ahsen, peynir istiyor.
Hayır ablam, ilk tanesini bitirmem lazım. Ama bunu şey yapacak mısın? Bak bu güzel. Bunu yapacağım ben. Hadi Aslan'ın hatırı için peynir koyacağım. Son.
Ahsen koysun nereye istiyorsa.
Ben de buraya falan koyacağım.
Peki. Ah, Ahsen buraya koydu.
Başka yok ama. Tamam.
Bence bu kadar valizi süslemek yeterli.
Evet. Değil. Buralar kaldı.
Bari İlknur şöyle yap.
Anne ne yaptı?
Şu şeyi kapatacaktım. Heh.
Bir tane daha yapıştır.
Bu sefer de kalp yapıştıralım.
Bakayım.
Şimdi valizi gösterelim. Hasan dur anneciğim. Dur. Hasan dur.
Anne göstereceğim minik minik.
Yok, böyle gözüküyor zaten.
Minik minik göstereceğim ama.
Aşkım yeter. Ah, bu bal mı?
Ama minik.
Hasan burada yine bal var. İlknur kardeşine bakar mısın ne yapıyor?
Olsun.
Bozulur anneciğim, çıkarma. Aslan beni dinlemiyor ama ablasını çok güzel dinliyor. O yüzden Aslan beni dinlemediği zaman direkt İlknur'a yöneliyor. Valiziniz çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Yalnız şurası biraz boş sanki.
Evet ya, oraya da bir şey yapıştıralım. Ucuymasın.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Bu pembe, şunu da şuraya yapıştıralım.
Nasıl bir şey yapacağız? Tamam.
Buralar da boş kalmış. Buraya da hap yapıştıralım.
Bence yeter.
Anne bitecek.
Bence gülümse.
Evet ablası bitecek.
Gülümse yapıştıralım.
Anne bitecek işte.
Buraya da bir tane yıldız yapıştırdık mı tamam.
Bitecek.
Abla valiz bitecek. Hemen böyle gösteriyorum size. Şöyle, şöyle. Şu yıldızı yalnız İlknur katlamış.
Abla yapıştırma bitecek değil mi?
O bir iç içe girmiş. Şöyle. Şurada şurada bulut var.
Abla yetme.
Ablası yırtmıyor. Tamam mı?
Evet.
Şimdi ev turu videomuzu kapatalım mı? Sonra gezmeye gidince, markete gidince, bir yerlere gidince tekrar videoyu çekeceğiz arkadaşlar.
Hayır, markete.
Değil mi Ahsen? Şimdi.
Arkadaşlar ben daha çok getirdim de onlar arabada kaldı. Ben farklı bir çantanın içine koymuştum.
Evet, sadece biz dün gece İlknur'ların valizini aldık. Üstlerini değiştirmek için. O kadar. Diğer eşyalarımız hepsi.
O o çanta arabada kaldı.
Evet, onları sonra getireceğiz. Şimdi arkadaşlara görüşürüz yapın İlknur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ba, ba,
Abone olmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
ba, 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 ba.
Sizi seviyorum. Bay bay.
Ahsen sana bay bay de. Ahsen'in hiç niyeti yok arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.